Bu sürece ister istemez sizler de şahit oldunuz. Gerek sosyal medyadan, gerek mahkeme süreçlerinden. Yalnız bu sürecimiz henüz bitmedi. Tam 5 yıldır ben hukuk mücadelesi veriyorum. 2016 21 Haziran Mahkeme Başkanı'nın muhalefet şerhi gerekçesiyle 15 yıl ceza alarak serbest kaldım. Fakat bu süreç bitmedi. Dosyam Yargıtay'da ve şu anda Yargıtay Bir Daire Başkanlığı'nda. Artık sürecimiz yavaş yavaş açığa çıkmaya başladı. Bu zorlu süreçte tabii ki de hiçbir şey bitmedi. Yaşamın her alanında mücadele etmek zorundaydım. Ben cezaevine girmekten korkmuyorum. Cezam alınırsa cezaevinde yatacağım süreçten de korkmuyorum. Cezaevine gerçekten suç işleyen insanların girmesi gerektiği yönündeyim. Ben şiddete maruz kaldım, zulme maruz kaldım. Ölmekten son anda kurtulduğum için cezaevine tekrardan girmek istemiyorum. Ve ben eğer ki o gün kendimi savunmuş olmasaydım, hayatımı savunmuş olmasaydım, can derdinde olmasaydım, bugün Emine Bulut gibi, Pınar gibi, Özgecan gibi nice kadınlardan bir tanesi de ben olacaktım. Hem şiddet hem zulüm görüp defalarca kez öldürülmekten son anda kurtulmuş bir kadın olarak tekrardan cezaevine girmem gerçekten ne kadar vicdanidir, ne kadar vicdanlı bir durumdur. Bunu yargı karar verecektir ve ben yargının adil bir karar vereceği yöndeyim ve böyle umut ediyorum. Bütün kadınlar adına mücadele ediyorum, kızım adına mücadele ediyorum ve şu an için işinde, otobüste, sokakta, evinde, her yerde mücadele eden bütün kadınları selamlıyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Yaşamın olduğu yerde, her yerde kadınlar vardır. Kadınların ölmediği, hiçbir canlının, hayvanların ölmediği bir dünya diliyorum.